Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pankek yapacağız. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar şimdi malzemeleri hem tanıtacağım hem bu kabımızın içine dökeceğim.
Şimdi dökeceğiz.
Arkadaşlar ilk öncelikle 1,5 bardağı un aldık. 1,5 bardağı unu şöyle kabımızın içine boşaltıyoruz.
Ben boşalttım. Ablam da boşalttı.
1,5 bardağı bir bardak süt.
3.
Şöyle.
Yavaş dök abla. Hı.
Sonra 2 adet yumurta.
2 yumurta adet. Ta.
Şöyle döküyoruz.
O.
Sonra 2 yemek kaşığı şeker. Kabartma tozu ve vanilya veya bu adlarıyla fark etmez.
Su.
Bekle, bir tanesini açıp sana vereceğim şimdi. Bir tanesini de ben boşaltırım.
Tamam. Ben kabartma tozunu dökeyim.
Dök onu.
Ben döküyorum.
Şekerli vanilin. Kabartma tozu biraz katı. Tamam oldu.
Dur küçüklerini yine bak bak döküyor.
Tamam.
Ama ben çöpe atayım.
Arkadaşlar sonra bunları bir güzelce karıştırıyoruz. Biz karıştırıp gelelim.
Karıştır. Karıştırıyorum.
Arkadaşlar biz karışımımızı böyle katı olacak şekilde karıştırdık.
Yaptık.
Şimdi ocağımızı açıyoruz. Tabii aile bireylerinizin, ebeveynlerinizin gözetiminin altında yapın.
Ya olması gerek.
Biraz daha bunu karıştırıyoruz ocağımız ısınana kadar. Yağ atmaya gerek yok. Bence yeterince içinde yağlı şeyler var. Böyle ocağımıza alalım. Şöyle bir kepçe. Şeyma gelsene. Bir kepçe şöyle. Şeyma yağı getir.
Getireyim.
Ne olur ne olmaz azıcık bir yağ katalım bence. Bir tatlı kaşığı
Ya.
yağı boşaltıyoruz. Ay, 2 tatlı kaşığı.
Bunu tavamıza böyle yayıyoruz. Arkadaşlar tava ısınana kadar bir 2-3 dakika boyunca bekliyorum ve geliyorum. Arkadaşlar 4 tane pankek yaptım. Arkasını çevirmek için bir adet çatal gerekiyor. Şöyle arkası.
Ama hava şeyini aç. Koku gitsin.
Ay olmamış. Arkadaşlar burada biraz ses olacak maalesef.
Ses.
Biz yapıp gelelim. Arka yüzünü döndürdüm. Arkadaşlar hayatımda ilk defa pankek yaptığım için biraz güzel olmadı bence.
Hayır. Olsun ya.
Olsun, sağlık olsun.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar şöyle
Evet, 4 tane de yaptım.
birleştirer ya.
İyileşsinler. Olsun. O kadar da olsun yani.
Bir tane de ortaya küçük yaptım.
Yaptık.
Bunlar olsun.
Arkadaşlar pankekimiz oluyor.
Arkadaşlar ben bilinçli olmadığım için, ilk defa yaptığım için bilmiyorum.
Biraz kötü oldu.
Hayır. Yağ atmayın. Kesinlikle. Yağı kesinlikle atmayın.
Ben annem öyle yaptığı için yağlı, o yüzden ben öyle dedim.
Kesinlikle yağ atmıyorsunuz. Yağ güzel olmuyor. Şimdi parçalandı.
Ne oldu?
Şunu döndürelim. Pek olmamış ya.
Altı açık mı? Açık.
Bakayım. Açık, aynen. Arkadaşlar maalesef ilk defa deneyimim olduğu için yani pek bilmiyorum ben de. Pek olmadı. Ama olsun ya, sağlık olsun.
Yani pankek olsun o yeter.
Çok da olması gerekmez. Deney deney öğreniyoruz. Şu ortadaki küçük. Arkadaşlar maalesef şekillerini pek güzel yapamıyorum. Dediğim gibi ilk deneyimim olduğu için hem çok ince yaptım.
Yani
Deney deney öğreneceğiz.
olsun. Pankek olsun o yeter. Değil mi abla?
Yani yeter ki yiyelim.
Yani.
Arkadaşlar pankeklerimiz tadacak. Bayağı güzel olmuş.
Evet, sağ ol.
Buna 10 puan veriyorum.
Ay çok güzel, ben 100 puan veriyorum.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ay. Uf, çok güzel olmuş. Arkadaşlar lütfen şekline aldanmayın. Kusura bakmayın yani. İlk kez deniyorum böyle bir şey. Arkadaşlar ben bu pankeklerden biraz daha şöyle kapta kaldı. Ben bunları da biraz yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir çılgınlık yapıp bütün tavayı pankekle dolduracağım. Bütün tavayı. Sonrasında nasıl döndüreceğim hiçbir fikrim yok.
<laughs> Bunu yaptığımı neden bilmiyorum. Canım istedi. Büyük pankek. Ara sıra böyle güzel ya. Böyle arkadaşlar ara sıra böyle tariflerin gelmesini istiyorsanız yorumlara. Arkadaşlar bu kadar emek harcıyoruz. Bir videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Şu abone ol tuşunda da zil sesini açmayı da unutmayın. Lütfen. Bu kadar emek harcıyoruz ya. Bu olsun, geliyorum. Arkadaşlar herhalde bu kadar büyük bir şeyi yani
Büyük şey.
şu küçücük çatalla çevireceğimi düşünmüyorsunuz.
Yani.
Bununla çevireceğim herhalde.
Arkadaşlar o tavada böyle kondu.
Arkadaşlar ilk yaptığım ve son yaptığım. Son yaptığım tabii ki daha güzel. Yani ilk yaptığım çok kötü yandı. Arkadaşlar ben bunu çeviremeyeceğim. Aile bireylerimi çağırıyorum. Arkadaşlar annemin yardımıyla pankeki çevirmeyi başardık.
Başardık.
Süper. Arkadaşlar bu adamın yandı elim.
Tamam.
Hayır, olmuş olmuş. Getir getir tabağı, getir getir tabağı. Hoppa!
Başardık.
Başarı. Arkadaşlar pankekimiz.
Tavada böyle.
Bunları da bırakıp gidelim. Arkadaşlar şekilleri biraz değişik. Yeter yani. Yeter. Orada obur yiyor. Geri verelim. Yeter yani. Bir bitmedi ya. Çok yaptık.
Evet ya.
Yap yap bitmiyor. Arkadaşlar tamam, şimdi pankek yiyoruz da. Bir olmamış halimizle de tadalım.
Yani.
Şöyle. İçinde yumurta falan var. Kusacağım. Ama olsun hadi. Böyle hali daha iyi bu arada. Pişmiş halinden daha iyi. Ben bunu kafama diksem daha iyi.
Nasıl?
Arkadaşlar. Bitti. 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 Şunları da yapıyorum. Buraları da topluyorum, geliyorum. Arkadaşlar.
Bitti.
Bitti. Şimdi buraları topluyoruz. Yanıyor. Suya değdi ya. Bayağı pislenmiş. Şeyma şey versene. Arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şimdi bunları yiyeceğiz. Arkadaşlar her zaman temiz. Aç suyu, aç suyu.
Gördün mü? Buharlaşıyor. Sıcak şeyin üstüne su koydun mu buharlaşıyor. Buraları temizledik. Elimi de yıkayayım. Şöyle. Kapatabilirsin. Kapat kapat.
Oo, dumana bakın. Arkadaşlar biz bunları bayağı bitirdik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık. Yanında da mis gibi çok krem. Bal var mı Şeyma? Bir baksana. Arkadaşlar balı da bulduk.
Ballı yiyeceğiz.
Şeyma ne ıy. Aslında var ya. Pankek yani hiç kimse çok kremle yemiyor biliyor musun? Çikolatayı da kimse yemiyor.
Bakın istedim yani.
Bunu da açalım. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum canınızı çektirdiğimiz için. Yani istemeyen o zaman ay içinde kaşık var.
Ay abla gösterme çikolatayı, canlar çeker.
Arkadaşlar valla izlemeyin yani. Hele ki sonunu izlemeyin.
Yani.
Sadece yapımına bakabilirsiniz yani. Şimdi sen al bir kaşık. Başla yemeye.
Abla bol şeyi önüne çekmiş.
Arkadaşlar şimdi ballı deniyorum. Şimdi sen niye hiç ballı deniyorsun? Aç ağzını. Aç bir kere. Benim hatırıma. Nasıl?
Elsa.
Efsane. Tam anlamıyla. Arkadaşlar mutlaka denemelisiniz. Bak mutlaka. Biz bunları bitiremeyeceğiz herhalde. Tabii ki yani. Ben dışarıdaki çocuklara dağıtmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şu miniye bakın. Çok tatlı.
Benimki
Bakın. Of, Şeyma en güzelini seçmiş. Ha. Biz şu büyüye geçelim bence. Arkadaşlar. Büyüğüne bakın.
güzel.
Çok güzel görünüyor. Ben bir parçacık alıyorum şuradan. Sen de al. Tadı yap. Pardon. Mükemmel. Tam anlamıyla mükemmel. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdan
Abone olmayı ve beğenmeyi.
unutmayın. Hoşçakalın.